Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal ev sahibi. Programda ev sahibiydi efendim. Dilber Apartmanı temel atma töreninde o da bir konuşma yaptı. Ee, birkaç konuya dikkat çekti. yüz on yedi canımızı yitirdik. yirmi bin yurttaşımız sokakta kaldı. Enkaz sürecinde, çadır sürecinde ve geçici konut sürecinde Türkiye'ye örnek olan, örnek olacak çalışmayı İzmir Büyükşehir Belediyesi ile beraber gerçekleştirdik dedi. Ee, hükümette isyan etti. Ee, aynı ilgiyi görmüyoruz. Elazığ'da da deprem oldu. Ee, Karadeniz'de de e, heyelan sel felaketi oldu. Afet bölgeleri ilan edildi. Hemen burası edilmedi dedi. Bayraklı'ya gelince dedi bir ön yargı var dedi. Hiçbir yerde olmasın dedi. Ama aynı değeri görmek istiyoruz dedi. Görmesek de biz bu süreci çok başarılı bir şekilde yönettik Sayın Genel Başkanım dedi. İyi ki varsınız dedi ve rezerv alanı var. Dikkat çekti efendim. beş bin konutluk bir rezerv alanı var Bayraklı'da. Bu konutların kime verileceğini biz bilmiyoruz dedi. Ama dedi buradan bir kez daha sesleniyorum. Rezerv alanındaki konutlar depremzedelerindir dedi. Depremzedeler haricinde birinin oraya taşınmasını kabul etmiyoruz. Etmeyeceğiz dedi efendim.
Sayın Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, Parti Meclis Üyelerim, Yüksek Disiplin Kurulu üyelerim, milletvekillerim, il başkanım, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, sivil toplumun değerli temsilcileri ve siz göz bebeğimiz değerli depremzedeler. Tantalos'un, Homeros'un yaşadığı Simirna'ya, yani yeni kent merkezi olarak planlanan İzmir'in kalbine hoş geldiniz, onur verdiniz. Sayın Genel Başkanım, depremde yüz on yedi canımızı yitirdik. yirmi bin yurttaşımız sokakta kaldı. Enkaz sürecinde, çadır sürecinde ve geçici konutlara geçiş sürecinde Büyükşehir Belediye'mizle tüm Türkiye'ye örnek olacak bir çalışmayı el birliğiyle yaptık. Bu anlamda enkaz sürecinde bize destek olan, her alanda yanımızda duran, özellikle kamuya da buradan teşekkürleri bir borç biliyorum. Jandarma arama kurtarma ekiplerine özel bir borcu Bayraklı yurttaşlarım adına burada huzurunuzda iletmek istiyorum. Çadır sürecinde Türkiye'de emsali görülmemiş şekilde yirmi bin yurttaşımızın sorununu çözdük. Hiçbir sorun yaşamadan bütün depremzedelerimizi geçici konutlara Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde yerleştirdik.
Bu süreçlerin tamamında enkaz süreci dışında yalnız başımıza kaldık. Arkamızda bir tek güç vardı Sayın Genel Başkanım. O da Büyükşehir Belediye Başkanımız. Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle bütün çalışmalarımızı eksiksiz olarak depremzedelerimizin ihtiyaç duyduğu her türlü talebi çok kısa sürede karşılayıp depremzede yurttaşlarımızın sorunlarını rahatlıkla çözebildik. Sayın Genel Başkanım, Anadolu'nun birçok yerinde birçok afeti yaşadık. Karadeniz'de yaşadık, Van'da yaşadık, Elazığ'da yaşadık, Malatya'da yaşadık. Ama kamusal duyarlılığı Bayraklı'da göremedik. Türkiye'nin en büyük afetiydi. yüz on yedi canımızı yitirmiştik. Diğer alanlarda afete maruz bölgeyi anında karara bağlayanlar söz konusu Bayraklı olduğunda görmez, duymaz ve işitmez olmuşlardı. Burada bizim sorunumuz neden afet bölgesi ilan edildikleriyle ilgili değildi. Tabii ki zarar gören yurttaşlarımızın derdini çözmek devletimizin asli görevlerinden bir tanesidir. Karadeniz'deki, Malatya'daki, Elazığ'daki dertlere çözüm olması bizi son derece memnun eder ama biz de Bayraklılar olarak bu desteklerden yararlanmak isterdik. Üzüntümüz budur, bunu bildirmek isterim. Gerek sosyal medyada gerekse diğer alanlarda sürekli Bayraklı Belediyesi'ni ve Büyükşehir Belediyesi'ni siyasal olarak eleştirenlere verilecek cevaplarımız var. Biz Türkiye'de ilk defa, demin de arkadaşlarımızın belirttiği gibi K sınırları uygulamasıyla Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Yani vatandaşımızın yüzde otuz otuz beşlik kaybını emsal artışıyla, K sınırlarıyla sıfırlamış olduk. Talimatlarınızla yüzde yirmilik parsel bazında, yüzde otuzluk ada bazındaki düzenlemeyle de bu oranı yüzde yirmi ve otuz oranda arttırdık. Bu kısaca şu Sayın Genel Başkanım. yüz metrekare dairesi olan bir vatandaşı bu plan uygulamalarını yapmadığımız takdirde evleri altmış altmış beş metrekare olacaktı. İki plan notuyla bunu yüz yirmi beş yüz otuz metrekareye çıkardık. Yani her yurttaşımıza bir konudu fazladan vermiş olduk. Sayın Genel Başkanım, Depremzedelerimizin dertleri, sıkıntıları bitmek bilmiyor. Biz defalarca dillendirdik. Ama bir çözüm bulamadık. Hep söyledik. İki yıl ödemesiz, on sekiz yıl sıfır faizli kredi istiyor depremzedelerimiz dedik. Evlerinin ihtiyacı olan miktar kadar kredi vermelerini söyledik. Bunu döne döne söyledik. Ama bu taleplerin hiçbirine, hiçbir şekilde Depremzede Derneğimizin de gayretlerine rağmen bu anlamda merkezi hükümet bir tek adım atmadı. Şimdi Haydar Bey'in söylediği gibi sıfır seksen yedilik kredi bugün için depremzede yurttaşlarımızın sorunu çözebilecek bir kredi değil. Depremzedeye reva görülen kredi sıfır seksen yedi, beton ekonomisine reva görülense sıfır altmış dokuz Sayın Genel Başkanım. Bugün konut projelerindeki kredi sıfır altmış dokuz ama evi başına yıkılmış yurttaşlarımıza reva görülen kredi sıfır seksen yedi. Bir diğer önemli sıkıntı Sayın Genel Başkanım, depremde hasar durumuyla risk durumu bizim en önemli meselelerimizden bir tanesi. Biz vatandaş olarak şunu biliriz. Depremden sonra biz bu evde oturabilir miyiz, oturamaz mıyız? Hasar durumunun ne demek istediğini anlamış değiliz. Ağır hasarlı, orta hasarlı, az hasarlı binanın ne demek olduğunu anlamış değiliz. İnşaat mühendisinin eline bir çekiç vererek evin çatlağına, kolonuna bakarak hasar durumunu belirtmek vatandaş nezdinde çok da kabul gören bir uygulama değil. Ama burada politik bir yaklaşım var Sayın Genel Başkanım. Kamu özellikle ağır hasarlı binalarda sorumluluk alırken orta ve az hasarlı binalardaki bütün sorumluluğu vatandaşın üzerine yıkıyor. Bunun yasal bir zemine oturtulması ve bu garabetin ortadan kalkması, binanın riskli olup olmadığının tescillenip vatandaşa söylenmesi gerekiyor. Çünkü biz bu depremde az hasarlı binalarda onlarca yurttaşımızı kaybettik. Bir diğer önemli sorunumuz depremzede yurttaşlarımızın belediyelerimize olan vergi borçları var. Bu borçların büyük bir kısmı kanuni gerekçelerden kaynaklandığı için tahsil etmek zorundayız.
Şu an herhangi bir ödeme göndermiyoruz ama inşaatlarına başladıkları ya da yasal bir süreci başlattıkları zaman bu vergiyi almak zorunda kalıyoruz. Çünkü yasal bir zorunluluk. Defalarca bununla ilgili çağrılarımızı yeniledik. Hatta parti meclis üyemiz Sayın Ednan Arslan bu anlamda meclise e, sanıyorum bir önerge verdi. Bu konuda da herhangi bir adım atılmış değil. Bunun da altını çizerek söylüyorum. yirmi milyonluk bakiye sadece Bayraklı Belediyesi'ne aittir ve biz Bayraklı Belediyesi olarak bu yirmi milyondan vazgeçmeye hazırız. Yeter ki gerekli yasal düzenlemeler yerine gelmiş olsun. Bir diğer önemli sorunumuz Sayın Genel Başkanım, rezerv alanımız var. Elazığ'da yirmi beş bin konut yapıldı. Bayraklı'da beş bin konut ve biz bu beş bin konutun halen akıbetini bilmiyoruz. Kimlere verileceğini bilmiyoruz. Çağrılarımıza cevap alamıyoruz. Buradan huzurunuzda bir defa daha sesleniyorum. Rezerv alandaki konutlar depremzedelerindir. Depremzede dışında herhangi birilerinin o bölgeye taşınması bizim olmazsa olmazımızdır. O gün hep beraber bütün depremzedelerimizle, bütün bayraklar bu çabanın ve bu gayretin karşısında olacağımızı buradan belirtmek isterim. Sayın Genel Başkanım, her zaman vatandaşımızın yanında, depremzede yurttaşlarımızın yanında olmaya gayret edeceğiz. Çünkü biz gücümüzü sizlerden alıyoruz. Çok güçlüyüz. Çünkü yüz yıl önceki Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinin devamıyız. Kuvayi Milliye'nin devamıyız. Onun ahlakı ve onun mirasıyla beraberiz. Çok güçlüyüz Genel Başkanım. Çünkü biz yüz yıl sonra Kuvayi Milliye ruhunu, ana muhalefet stratejisini, toplumsal muhalefet stratejisine dönüştüren bir genel başkana sahibiz. Çok güçlüyüz biz Sayın Genel Başkanım. Kuvayi Milliye ruhunu helalleşme ile Ankara'dan Anadolu'ya taşıyan bir liderimiz var. Çok güçlüyüz Sayın Genel Başkanım. altı yüz kilometrelik yolu hak, hukuk ve adalet için yürüyen bir lidere sahibiz. Buradan söz veriyoruz Sayın Genel Başkanım. Bayraklı olarak, İzmir olarak sonuna kadar yanınızda olacağımıza söz veriyoruz. Arz ederim Sayın Genel Başkanım.